Ben daha önce hiç reçel vermemişim arkadaşlar.
Hmm. Doruk reçel yiyor.
Ben birazcık süreyim.
Birazcık sür de biraz daha ye bakalım reçel. Ne o, çilek reçeli mi?
Evet.
Evet, çilek reçel.
Al bakalım.
Al bakalım Doruk Paşa.
Kendin al.
Hmm.
Nasıl tadı?
Hmm. Nem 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 nem.
Güzel mi? Doruk güzel mi tadı? Güzel böyle mi? O kadar zevk aldı ki yediğinden. Yiyince bitiyor mu annem tüh?
Bozuk bu. Yiyince bitiyor anne.
Bak bak. <laughs> Devam ediyor yalamaya.
Kaşığı ye yiyeydin.
Mama.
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 Beğendin mi? Yay! Al dur biraz daha mama. Al.
Azıcık. Bu son. Tamam mı?
Bu son reçel. Hadi bu son. Tamam, çok reçel yemez çocuklar öyle.
Allah Allah. Kahvaltıda biraz verelim bari.
Ama.
Şekersiz reçel yaparım ben oğluşuma. Değil mi anne?
O ne?
Portakalı sevmiyor. Belki reçelini sever.
Hmm,
Şekersiz reçel olur mu ki acaba?
bilmem ki. <laughs> Ne oldu? Sıcak mı geldi paşam? Ha, o akıllı kaşıkla aldırıyor, alıyor bak.
Kaşıkla alıyor.
Ha, bak bak bak. Hem
Ya öğrenmiş kaşık karıştırmayı. Nereden öğrendin sen? Biz karıştırmıyoruz ki. Ay sıcak mı? Puf de.
püf püf.
Al. Şöyle yapalım. Gel. Gel ben sana içireyim. Aç ağzını. Aç ağzını. Oh de. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha. Bu son, bu son, bu son. Aç, aç, aç. O zaman kaşığını al, ben de çayımı.
Hmm. How. Ha.
Dökülecek ama. Hadi yürü.
Evet, el sallıyoruz. Bay bay.
Doruk. Bıcı bıcı yapalım mı? Bıcı bıcı.
İyi yapalım değil mi?
Yapalım yapalım.
Leş gibi oldum de. Surata bak.
Mauk.
Mauk.
Mauk. Mauk. Aha. Aha.
Maka. Ağzın ne kadar kızarmış senin böyle.
Mama. Abi.
Ağzım.
Ağzım. Ha.
O dilin bir dursa o dilin. Doruk diline bakabilir miyim?
Babu.
Dilini göster dilini. Dilin nerede?
Ha baba.
Bakayım.
Bakayım diline.
Aa. Ay yeri bir o.
Dili nerede Doruk'un dili?
Bakayım bakayım bakayım. Ay ben
Evet. Ay yerim ben o dili. Dil nerede dil?
Doruk dişin nerede?
Diş nerede diş? Aa.
Diş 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 diş. Kiki.
Kiki.
Kiki. Küçük kikileri var diyorum ya.
<laughs>
O da kiki diyor. Nerede Mauk? Burada Mauk yok. Allah! <laughs> Allah seni ne yapmasın? Hızlı iniş yaptın. Korkuttun beni.
Koktu.
Kaşığı yala yala bir hal oldu. Heh, çık şimdi anneciğim. Evet. Aferin be. Biraz daha zorla. Yandan koy ayağını. Çek kendini. Hı.
Evet.
İşte bu.
Evet oğlum oturdu bize sofraya.
Çok şükür.
Kapatıyoruz. Bay bay.